yirmi dört ekranlarından yeniden merhaba. Ben Elif Akkaya Kuter, Reel Ekonomi ile karşınızdayız. Haftanın son işlem gününde piyasalarda ve ekonomideki gelişmeler neler beraber bakacağız. Güzel bir haberle başlıyoruz Reel Ekonomi'ye. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı kentsel dönüşüm kapsamında yüklenici ve konut üreticileri için yeni destek paketleri hazırladı. Konut yapım kredisinde yüz yirmi ay vadeli yüzde sıfır virgül yetmiş dokuz faizle bir milyon iki yüz elli bin lira kredi verilecek. Ayrıca kentsel dönüşüm sürecinde yüklenici ve konut üreticisi firmaların uygun koşullarda finansmana erişimi de sağlanacak. Hazine destekli kefalet sistemi kapsamında şu ana kadar uygulanan tazmin oranını da bu paket özelinde yüzde yediden yüzde dokuza çıkarıldı. Finansman paketinde on iki ay ödemesiz dönem imkanı dahil toplam kırk sekiz ay vadeyle iki yüz elli milyon liraya kadar finansman imkanı sunulacak. Bu doğrultuda elli milyar lira kefalet limitini kullanıma açılacağı da belirtildi. Merkez Bankası da yılın üçüncü piyasa katılımcıları anketini yayımladı. Ankete göre dolar T L ve enflasyon beklentilerinde artış var. Piyasanın yıl sonu enflasyon öngörüsü yüzde otuz yedi virgül yetmiş iki oldu. on iki aylık enflasyon tahmini ise yüzde otuz virgül yetmiş beşten yüzde otuz bir virgül altmış üçe yükseldi. Yıl sonu dolar T L beklentisi yirmi iki nokta seksen dörtten yirmi iki nokta doksan bire yükselirken on iki ay sonrası dolar T L beklentisi ise yirmi üç nokta ondan yirmi üç nokta elli ikiye çıktı. Önceki ankette otuz nokta altı milyar dolar olan yıl sonu cari işlemler açığı beklentisi ise Mart anketinde otuz altı milyar dolara çıktı. iki bin yirmi üç yılı büyüme öngörüsü de yüzde üç virgül beş oldu. Bu hafta en çok konuştuğumuz konulardan biri Amerika'daki kriz sonrası bankacılık sektörünün geleceğine yönelik belirsizlik nedeniyle piyasalardaki endişeli bekleyiş devam ederken krizde adı geçen bankalardan biri olan First Republic on bir, on bir büyük bankadan otuz milyar dolarlık mevduat aldı. Bu gelişme piyasalara moral oldu. Ancak birçok uzman isim krizin geçmediği görüşünde hemfikir. Öte yandan krizin gölgesinde faiz kararını açıklayan Avrupa Merkez Bankası bir sürpriz yapmadı.
בסוף ברמה האישית אני לא.
Amerika'da başlayan bankacılık krizi Avrupa'ya da sıçradı. Sürece yönelik endişeler sürüyor. Krizde adı geçen bankalardan biri olan First Republic'in on bir büyük bankadan otuz milyar dolarlık mevduat aldığını duyurması piyasaları olumlu etkiledi. Ancak çok sayıda uzman isim krizin henüz geçmediği görüşünde. Bankaların ard arda iflas etmesi sonrası dünyanın en büyük fon yönetim şirketi BlackRock'tan önemli bir uyarı geldi. BlackRock C E O'su Larry Fink, bankacılık krizinin önceki büyük krizleri andırdığını ve batan üç bankayla sınırlı kalmayabileceği uyarısında bulundu. Hasarın boyutunun ne olduğunu bilmek için henüz çok erken olduğu vurgulandı. Sıkı para politikası nedeniyle banka iflaslarında önemli rol oynayan Fed'in bundan sonra ne yapacağı merak konusu olurken Avrupa Merkez Bankası da krizin ortasında dikkatle izlenen faiz kararını açıkladı. Banka faizlerini elli baz puan arttırdı. Fakat Credit Suisse krizi nedeniyle bazı piyasa aktörleri bankanın yirmi beş baz puanla temkinli artışa gidebileceği öngörüsünü paylaşmıştı. Ancak bankanın sürpriz bir kararla piyasalarda paniğe neden olmak istemediği belirtildi. Öte yandan Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde, faiz kararı sonrası yaptığı açıklamada büyüme görünümünde aşağı yönlü risklerin sürdüğüne, bununla birlikte enflasyonla mücadelede kararlı olduklarına bir kez daha vurgu yaptı. Haftanın son işlem gününde piyasalarda durum ne? Hemen piyasalara bakacağız. Dün ard arda dört gün düşüş eğiliminin ardından yükseliş eğilimiyle hareket etmişti Borsa İstanbul ve yüzde iki virgül on bir artıda beş bin iki yüz yirmi dokuz puandan kapanmıştı. Yeni güne de yine artıda başladı, alıcılı başladı. yüzde sıfır virgül doksan iki artıda beş bin iki yüz yetmiş yedi puandan başlamıştı. on iki kırkı gösteriyor saatlerimiz. Şu saat itibariyle de beş bin iki yüz seksen puandan yine alıcılı işlem gördüğünü görüyoruz. Borsa İstanbul yüz endeksinde, Borsa İstanbul otuz endeksinde ise beş bin sekiz yüz yirmi bir puanı görüyoruz. Yatay seyrini sürdüren e, kura bakalım. Kurda dolar ve euro yatay seyrini sürdürüyor. Dolar on dokuzdan, euro da yirmi virgül yirmi beşten işlem görüyor piyasalarda. Altın tarafına baktığımızda altın tarafında bankacılık krizi etkisi sürüyor. A B D ve Avrupa'da yaşanan bankacılık krizleri nedeniyle oluşan güvenli liman talebiyle ard arda üçüncü haftayı da yükselişle kapatılacak. Altının onsu bin dokuz yüz otuz iki dolardan işlem görüyor. İçeride gram altın bin yüz seksen, çeyrek altında bin dokuz yüz otuzdan işlem görüyor diyelim ve petrol tarafına bakalım. Petrol piyasaları A B D'de ortaya çıkan bankacılık krizi sonrası resesyon fiyatlarının yükselmesiyle on beş ayın en olumsuz tablosunu, haftasını yaşıyor. yetmiş beş virgül yetmiş bir dolardan işlem görüyor. Faiz tarafına bakalım.
Tahvil faiz yüzde on virgül seksen iki, repo faizi de yüzde on bir virgül altmış bir. Evet, hem Amerika bankalarında, Avrupa bankalarındaki krizleri hem de e, içerideki durumu konuğumuzla telefonda konuşacağız. Altın ve Para Piyasaları Uzmanı Mehmet Ali Yıldırımtürk telefon hattımızda. Merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, yurt dışındaki e, krizle başlayalım. Amerikan bankalarında iflas dalgasının ardından İsviçre merkezli Credit Suisse Bankası'nda yaşananlar ne anlama geliyor? İflas dalgası devam eder mi? Bir de e, yirmi iki Mart'ta Fed'in faiz ısrarından kaynaklandığı görüşü var. yirmi iki Mart'ta Fed faiz ısrarını sizce sürdürecek mi?
Özellikle Amerika'daki e, banka iflasları konusunda e, Fed'in ve e, Amerikan yönetiminin e, kurtarma planları bir miktar ön plana, ön plana çıkmış durumda. E, ama e, tabii e, bunun henüz daha aşılabilip aşılamadığı önümüzdeki günlerde daha çok belli olacak. E, bu bakımdan biraz daha orada temkinli bir e, duruş sergilediklerini görüyoruz. Yapılan açıklamalarla önceki günkü e, işte düşüşler e, yerini bir miktar yükselişe bıraktı Amerika'da e, tahvil faizi, tahvil ve, tahvil ve e, hisse senetlerinde. E, ama altının onsunda yine e, yukarı yönlü seyir devam ediyor. Özellikle bugün yine Amerika'dan ve Avrupa'dan açıklanacak ekonomik veriler var. Özellikle Avrupa'dan açıklanacak enflasyon verisi var. Amerika'dan da kapasite kullanım oranı, sanayi üretimi. Çünkü bunlar önemli. E, F E D Başkanı Powell daha önce yaptığı açıklamalarda faiz artırımlarının gelecek ekonomik verilere göre şekilleneceğini söylemişti. Ama şu anda önümüzdeki hafta yapılacak faiz toplantısında yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımı beklentisi var. elli baz puandan yirmi beşe çekilmiş durumda. Dün de Avrupa Merkez Bankası elli baz puanlık bir faiz artırımını yaparak e, bu bankacılık, bankacılık sektöründe yaşanan krizle ilgili çok fazla hani e, tedirginlik oluşturmadığını ifade etmek istedi. E, dolayısıyla e, burada da e, biraz daha Avrupa'dan gelecek haberlere de bağlı. E, Credit Suisse'in e, özellikle sıkıntıya düşmesini İsviçre Merkez Bankası likidite sağlayarak bir miktar önlemiş gibi görünüyor. Ama e, bunun dünyaya yayılır mı? Diğer e, küçük e, bankalara yansımaları ne olur? Bu soruların cevabı şu anda verilebilmiş değil. Bu bakımdan temkinli bir seyir söz konusu dış piyasalar itibariyle. E, altın onsu bugün de tabii özellikle hafta sonu riskini almak istemeyen e, yatırımcıların bir miktar alımları veya satımlarını sınırlaması nedeniyle yukarı yönlü bir seyir izleyebilir. Şu anda sizin de belirttiğiniz gibi bin dokuz yüz otuz iki dolar seviyesinde olan altının onsunun muhtemelen bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz kırk beş dolar seviyelerini görebilir. Hatırlanacağı gibi özellikle Ocak ayı itibariyle yine faiz artırımlarının sınırlı olacağı beklentisiyle e, altının onsunun bin dokuz yüz yetmiş dört dolara kadar yükseldiğini gözlemiştik. Dolayısıyla hedef şimdilik o seviyeler. Bunun önümüzdeki e, E, hafta F E D toplantısı sonrasında yapılacak açıklamalar belirleyecek diye düşünüyorum. İçeride de özellikle sizin belirttiğiniz gibi döviz fiyatlarında kur korumalı mevduat sisteminin getirdiği e, istikrarlı seyir e, sürüyor olsa da e, özellikle gelen ekonomik veriler, cari açık gibi, bütçe açığı gibi ve bugün e, Merkez Bankası'nın e, piyasa katılımcıları anketinde de görüldüğü gibi enflasyonda da bir miktar yukarı beklentiler var. Bunları üstüne koyduğumuz zaman e, kur korumalı mevduatın evet e, bir istikrarlı seyir oluşturuyor ama bundan sonra bir miktar yukarı yönlü seyirler de oluşabilir. Özellikle hem deprem bölgesinde hem de e, sel e, nedeniyle o bölgeye yapılacak yardımlar, teşvikler ve krediler bir miktar e, likidite sunmak anlamına gelecektir. Bunun da e, döviz e, bakımından zaten reel sektörde bir ihtiyaç var. E, bu talebi bir miktar yukarı çekebilir gibi görünüyor. Muhtemelen serbest piyasada şu anda on dokuz lira yirmi bir kuruş olan e, dolar T L'nin önümüzdeki günlerde on dokuz yirmi beş on dokuz elli T L seviyelerini görme olasılığı da söz konusu. İçeride yirmi dört ayar altının gram fiyatı dış piyasadaki yükselişini içeride de yansıtıyor. E, dün itibariyle e, bin yüz doksan T L seviyelerine kadar e, gelmişti. Şimdi de bin yüz doksan beş T L seviyelerinden işlem görüyor. Muhtemelen öğleden sonra bin iki yüz T L seviyeleri de görülebilir gibi görünüyor. Önümüzdeki e, günlerde hem içeride dolar T L'deki e, bir miktar yükseliş beklentisi hem de altının dış piyasalardaki yükseliş beklentisiyle beraber muhtemelen bin iki yüz T L seviyeleri geçildiğinde bin iki yüz elli T L seviyelerinde görebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, siz altını da, doları da, kur tarafını da hepsini aktardınız bize. Ee, sadece borsa tarafında şimdi haftayı ard arda e, dört gün düşüş eğilimiyle e, başlamıştı ve kapatmıştı haftanın ilk işlem günlerinde. Dün yükseliş eğiliminde hareket etti ve haftanın bugün son işlem gününde de yine alıcılı bir hareket söz konusu. E, borsada düşüş durdu diyebilir miyiz?
Şu an onu söylemek zor çünkü e, aslında yabancı yatırımcı olmadığı için biz kendi kendimize burada işlemler yapıyoruz. Ama orada da dış piyasalardaki gelişmelere e, duyarlı bir seyir izleniyor. Gerilemelerde önceki gün gördüğümüz beş bin e, seviyeleri yine test edilebilir e, önümüzdeki seanslar itibariyle e, Borsa İstanbul yüz endeksinde. Ama yükselişlerde de e, beş bin dört yüz otuz seviyelerini geçmekte şimdi zorlanabilir diye düşünüyorum. Bir de hafta sonu riski nedeniyle de e, bir miktar temkinli davranış olacaktır diye düşünüyorum. Bilanço döneminin bittiği bir dönemdeyiz. Bu bakımdan hisse bazlı hareketler e, belirleyici oluyor. Bankacılık sektöründe dışarıdan gelen o tedirginlik bir miktar etkili olmuştu ama şimdi orada biraz sakinleşme var. Dolayısıyla hisse bazlı işlemlerle e, endekste dar aralıkta dalgalı seyrin bir süre daha devam etmesi beklentisi var.
Ee, siz altın tarafını başta anlattınız, aktardınız ama altın konusunda iki bin yirmi üçte zaten altından açıkçası çok umutluyduk. Hep altının çok yükselişli bir sene geçireceğini konuşuyorduk ki güvenli liman olduğunu da bu olumsuzluklar yaşanırken bir kez daha gördük. Ee, uzun vadede bakarsanız altın için e, ne öngörüyorsunuz?
Şimdi geçen sene itibariyle biliyorsunuz Amerikan Merkez Bankası'nın dört defa yetmiş beş baz puanlık faiz artırımı altın üzerinde bir baskı oluşturmuştu. Aslında altını destekleyen gelişmeler çok fazla fiyatlanmadı. Bunlar jeopolitik gerginlikler, özellikle Ukrayna-Rus bazında ve e, şu anda Avrupa'da bazı e, ülkelerde e, iç çatışmalar veya iç ayaklanmalar e, söz konusu, iç gerginlikler daha doğrusu. E, bunlar kendi sebepleriyle oluşan şeyler, İsrail de dahil bunlara. Diğer taraftan Amerika ile Çin arasında e, bir noktada zaman zaman e, restleşmeler e, bazı konularda e, devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşı hala devam ediyor. Geçen hafta itibariyle de yine Rusya'nın Ukrayna'yı bombaladığını gördük. E, dolayısıyla hafta sonları bu risklerin de olduğu bir e, günleri de yaşıyor oluruz. Ee, önümüzdeki dönemde özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artımlarını sınırlaması ve daha sonra da e, e, beklemeye geçmesi ve senenin sonuna doğru da bir faiz indirime geçecek beklentisi altını bundan böyle bu jeopolitik gerginliklerle beraber ve dünyadaki enflasyonun önlenemez olmasından dolayı destekleyecek diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
İlk etapta iki bin dolar seviyelerini görebiliriz. Daha sonra da yıl içinde gelişmelere göre iki bin yüz elli iki bin üç yüz elli dolar seviyeleri görülebilir. Ee, içeride tahmin yapmak çok zor.
Evet.
İki e, ay sonra yapılacak seçimin şu anda e, çok fazla fiyatlandığını göremiyoruz.
Evet.
Bu bakımdan seçimden sonraki gelişmeler iç piyasadaki fiyatı da belirleyecektir diye düşünüyorum.
Takip ediliyor olacak.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Altın ve Para Piyasaları Uzmanı Mehmet Ali Yıldırımtürk katılımınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Reel Ekonomi haber turuyla devam ediyor. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, ülkesinde ve Avrupa'da bir finansal kriz olasılığının bulunmadığını söyledi. Ancak Ekonomi Bakanlığı Scholz kadar iyimser değil. Bakanlık, ülke ekonomisinde sınırlı da olsa bir daralma beklendiğine dikkat çekti. Almanya için teknik resesyonun göz ardı edilemeyeceğini belirtti. Amerika ve Avrupa'nın ardından İngiltere'de de kamu çalışanlarına TikTok yasağı geldi. Çin merkezli sosyal medya platformunun güvenlik endişeleri nedeniyle kamuya ait telefon ve diğer elektronik cihazlarda kullanılmayacağı belirtildi.
订单，我们现在还要。
Dünyanın önde gelen otomotiv şirketlerinden Ford, Amerika'daki bir virgül iki milyon aracını fren sistemlerindeki sorun nedeniyle geri çağırdı. A B D Ulusal Otoyol Güvenlik İdaresi yaptığı açıklamada iki bin on üç iki bin on sekiz yılları arasında üretilmiş olan bu araçların fren hidrolik sıvısında sızıntı riski olduğunu duyurdu.
Inaccessible.
Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın çatı şirketi Meta yeniden yapılanma kapsamında on bin kişiyi daha işten çıkaracağını açıkladı. Başvuruya açılan beş bin pozisyonunsa kapatılacağı duyuruldu. Şirket dört ay önce de on bir bin çalışanla yollarını ayırmıştı. Şirketin C E O'su Mark Zuckerberg işten çıkarmaların zor olduğunu belirterek bunun verimlilik yılı kapsamında yapıldığını söyledi.
Private.
Reel ekonomide güzel bir haber daha verelim. Petrol fiyatlarındaki düşüş bir kez daha pompaya yansıdı. Motorine bir lira otuz kuruş indirim geldi. Böylece motorinin litre fiyatı yirmi liranın altına indi. İstanbul'da motorinin ortalama fiyatının on dokuz lira altmış altı kuruş olduğunu da belirtelim. Ve reel ekonomiyi bu haberle noktalayalım. Hoşçakalın.